Trabzon'daydık. Trabzon'a gittik. Var mı Trabzonlu Karadenizli? Karadenizliler yiğittir zaten. Tabi Trabzon'a gidince ilk ziyaret edilmesi gereken yer Ali Şükrü Bey. Biliyorsunuz değil mi Ali Şükrü Bey'i? Bilmiyorsunuz. Az biliyor. Burada biliyoruz diye inlemesi lazım buranın. Az biliyorsunuz. Ali Şükrü Bey kimdir? Ali Şükrü Bey'i araştırın. Ali Şükrü Bey 39 yaşında öldürüldü. Gencecik bir delikanlıydı Ali Şükrü Bey. Cesur bir adamdı yani. Kimsenin yapamadığını, birçok kişi fark edildi kandırıldığını da Ali Şükrü Bey tepki verebildi. Diğerleri sustu, korktu. Korkma sebebi de işte Ali Şükrü Bey'in başına gelen. Katlettiler, şehit ettiler. Ama tarih kitapları yazmaz Ali Şükrü Bey'i. Ali Şükrü Bey İslam'ı savunduğu için, hilafeti savunduğu için öldürüldü. Allah mekanını âli eylesin. Çok Ali Şükrü Beyler var böyle tarihin unuttuğu, unutturdukları, bahsetmedikleri. Çok yiğitler var böyle. Tarih yazmasa da <clears throat> Allah yazdırdı onları. İsim isim. Nice yiğitler var böyle ama Allah gani gani rahmet eylesin.